Sadece haber yaptığı için hapis yatan bir gazeteci Ahmet Memiş. yirmi üç yılı aşkın meslek hayatında İhlas Haber Ajansı, Ortadoğu, Günaydın, Timetürk, Cafe Siyaset ve Rota Haber'de çalıştı. Medya Etik Konseyi'nden İnternet Özel Haber Etik Ödülü aldı. Türkiye'de internet medyasına yeni bir soluk getiren Haberdar nokta com'un haber koordinatörü olarak görev alan Memiş, muhalif duruşu, yolsuzluk operasyonlarına dair haberleri yüzünden iktidarın hedefi haline geldi. Çalıştığı siteye onlarca suç duyurusu yapıldı, soruşturma açıldı. Medyaya yapılan baskıları sert şekilde eleştiren Ahmet Memiş, on beş Temmuz sonrası A K P rejiminin susturmak istediği gazetecilerden biri oldu. Polisin evinde arama yaptığını öğrenen cesur gazeteci, hakkındaki suçlamayı öğrenmek için emniyete gitti. Cadı avına dahil edilen Memiş, yirmi üç Temmuz iki bin on altıda gözaltına alındı. iki Eylül'de ise tutuklandı. sekiz Mart iki bin on sekizde yedi yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Memiş, Türkiye'de yönetimin otoriterliğe kaymaya başladığı dönemde gerçek demokrasi için özgür medya mücadelesinde yer aldı. Fikirleri, haberleri, yazdıkları suç sayıldı. dört yıldır özgürlüğünden mahrum.